Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Temel Karamollaoğlu on ikiye doğru giden seçim sürecini değerlendirdi ve Saadet Partisi'nin medya tarafından görmezden gelindiğini ifade eden Karamollaoğlu son günlerdeki bayrak indirme olaylarına da değindi.
Sayın Karamollaoğlu, Fethin yıl dönümünde İstanbul'dayız ve İstanbul'da Saadet Partisi'nin çalışmaları hızla ilerliyor.
Evet. Evet.
Bununla ilgili İstanbul'daki son durum nedir? Saadet Partisi'nin İstanbul'daki son durumu kısaca özetleyebilir misiniz?
Efendim, öncelikle ben bütün teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten e, son yıllarda eşine az rastlanır bir tempoyla çalışıyor kardeşlerimiz. Şunu hemen söyleyelim, televizyon ekranlarında maalesef pek yokuz. Ama kesinlikle cadde ve sokaklarda biz varız. Bu varlığımız İstanbullular tarafından hissediliyor. Teşkilatlarımız da bu çalışmalar neticesinde giderek büyük bir coşku hissediyorlar. Çünkü çalışmalar neticesinde vatandaştan da çok ama çok önemli tepkiler, olumlu tepkiler alınıyor. Öyle zannediyorum ki bu çalışmalar seçimlerde herkesin tahminlerinin çok ötesinde bir patlamaya sebep olacak.
Sayın Karamollaoğlu, şöyle dediniz, televizyonlar bizlere yeterince yer vermiyor.
Evet.
Bu kapsamda en son hazırlamış olduğunuz reklam filmi gerçekten dikkatleri çekti.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vatandaşa gerekli mesajı iletebilecek mi bu reklam?
Şimdi ümit ediyorum ki iletecek. Tabii birileri özellikle baraj meselesini gündeme getirmeye çalışıyorlar. Ben baraj meselesinin seçim satır mahaline girildikten sonra bir sorun olacağını zannetmiyorum. Şu anda bizim de böyle bir baraj meselemiz yok ama özellikle iktidar partisi bu konuyu işleyerek Saadet Partisi'ne olan teveccühün önünü kesmeye çalışıyor. Bak sakın ha, oraya giderseniz oylar bölünür. Oyların bölünmesi diye bir şey yoktur. Oylar bu ülkeye hizmet edecek zihniyete kayıyor. Bu milletin bugün büyük sıkıntıları var. Yani iktidar partisini destekleyerek bu sıkıntıların aşılacağını söylemek e, büyük bir e, boş hayal olur. Çünkü iktidar partisi vatandaşı, esnafı, dar gelirliyi, çiftçiyi, emekliyi, memuru, işçiyi bugüne kadar yürüttüğü politikalarla yokluğa mahkum etti. Çok genel rakamlardan bahsediliyor.
Türkiye ekonomisi iyiye gidiyor diye. Ama iş tabana indiğinde senin durumun nasıl diye sorduğun zaman insanlara durumlarının herkesin perişan olduğunu görüyoruz. İnşallah bir bardak değil, çok daha büyük kovalarla, tankerlerle su akıyor, nehirler akıyor ve ben öyle ümit ediyorum ki çok büyük bir başarı elde edilecek.
Gördüğümüz kadarıyla emniyet güçleri, çevik kuvvetler Saadet Partisi'nin bayraklarını kağıthaneden e, sökmek ve atmak çabasındalar.
Evet.
Bunun gerçek amacı nedir?
İşte ben demin söyledim, biz televizyon ekranlarında yoğuz ama cadde ve sokaklarda varız. Çarşı ve pazarda varız. Bunun da vatandaş üzerinde ciddi bir etkisi var. Onlar soruyorlar ya bu kadar çok çalışıyorsunuz. Her tarafı süslediniz. Bayraklarınız her yerde. Ama neden televizyon ekranlarında görünmüyorsunuz? Vatandaş soruyor bunu. Ve artık vatandaş televizyon ekranlarına yeterince itibar etmiyor. Çünkü aynı ağız kavgasını dinliyor. Bıktı artık. Üzülerek ifade ediyorum ki bana göre komik olan taraf, çok ayıp olan taraf bugün iktidar belediyeyi kullanarak, çevik kuvveti kullanarak, polisleri kullanarak, kaymakamları kullanarak sokaklardaki afişlerimizi indirmeye çalışıyor. Bu çılgınlık. Yani bu korktuklarının, toprağın ayaklarının altından kaydığının en somut delili kanaatime göre. Bunu bugüne kadar böyle bir işe teşebbüs etmiyorlardı. Şimdi bize karşı olan sokaktaki tavrı da vatandaş görüyor. Ama tabii hükümet şunu söyleyebilir. Canım ben giderim ilçelerdeki bayrakları indiririm. Bu bayraklar tabii şunu da ekleyeceklerdir. Bu bayraklar aslında yasak olan bölgelere asılmış. Böyle bir iddia varsa AK Parti'nin bayraklarının hepsi yasal yerlere mi asılmış? Neden AK Parti her tarafı donatmış? Sadece parayla donatıyor. Onların bütçesi belki de bir trilyon liraya, bugünkü parayla bir trilyon liraya bağlı, bağlı oluyor. Bizim harcadığımız para bunların yüzde biri bile değil. Ama bizim inanan, ülkenin sıkıntılarını gören, bu sıkıntılara ancak Saadet Partisi'nin çözüm bulacağını kabul eden bir kadromuz var. Vatandaş da buna şimdi itibar ediyor. Bu itibarı küçük düşürmeye çalışırken kanaatime göre kendi ayaklarına çelme takıyorlar. Bundan vazgeçmeleri icap eder. Çünkü bu hükümete karşı daha büyük bir tepkinin doğmasına vesile olacak. Ben özellikle yetkilileri de uyarıyorum. Seçim kurullarını da buradan uyarıyorum. Bu seçimlerde biz sandıklarda ve oyların toplanmasında hile yapılmasından endişeliyiz. Bu çünkü demokrasiye müdahale manasına gelir. Kim yapar onu bilmem ben. Kimseyi de itham etmiyorum. Ama bundan endişe ediyorum.